Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar hızlıca bu videonun e, konu başlıklarını size söylemek istiyorum. Bicity Coin yatırımı ne kadar? Bunu anlatacağım. Binance C E O'su C Z istifası neden coinleri yükseltti? Bunu anlatacağım. Metaverse coinleri neden yükseldi? Bunu anlatacağım. Bu video önemli bir video. Lütfen sonuna kadar izleyin. Arkadaşlar Bicity yatırımım yüz bin adet. Yani doksan yedi bin yüz yirmi yedi adet Bicity yatırımım. Yaklaşık beş yüz dolar civarında bir Bicity yatırımı yaptım. Bunu da baştan girdiğim ilk projelerden bir tanesi. Buna da girip araştırın. Niye araştırın biliyor musunuz? Çünkü bu, bakın arkadaşlar, Bicity denilen coin bizim normalde yapılan, hani aç, açıldı ondan sonra kapandı bilmem ne oldu denilecek bir coin olarak görmüyorum. Niye görmüyorum? Çünkü bakın burada yaptıkları işler var. Burada çalışmaları var. Kişilerin gerçek olduğuna dair, hani böyle bir adamın varlığına dair ve Amerika'da böyle işleri kolayca yapamazsınız arkadaşlar. Yani bu Singapur'da olur, Güney Kore'de olur, Karadağ'da olur, başka ülkede olur ama Amerika'da böyle dolandırıcılıkları kolay bir şekilde yapamazsınız. Ee, o yüzden Bicity benim, yani yüz bin adet aldım. Yani bir kenara koydum. Yani ileride bir gün bana iyi bir para getirirse güzel olur. Bir de şunu da bakın, bir mesela ön satışa gireceksiniz. Mesela bir yatırım yapmak istiyorsunuz. Tabii ki de bu yatırım tavsiyesi değil. Bu kendi yatırımım benim. Şuraya bakın arkadaşlar. Yani toplam token değeri ne kadar? Çünkü buraya toplam token değeri yazıyor buraya. Diyor ki otuz milyon dolar, elli milyon dolar toplam token değeri diyor. otuz milyon dolardan elli milyon dolardan ben token alsam C I G V R alırım, elimde tutarım. Niye sana girişten gireyim? En baştan girilen, özellikle yurt dışındaki, özellikle Amerika'daki projelerde bir yükseliş bekliyorum. O yüzden bir siteye yatırım yaptım. Şimdi ikinci konumuza geçelim. Arkadaşlar ikinci konum, Binance C E O'su C Z istifa ettiğinde coinler niye yükseldi? Ben size söyleyeyim niye yükseldi. Çünkü Amerika anlaşma teklif etti. Anlaşmanın maddelerinde daha önce, yani bunun bir bürosu var arkadaşlar. Bu işlerle uğraşan bir bürosu var. Bu büro C Z'ye muhtemelen şunu dedi. Dedi ki sen istifanı et, tamam mı? Kabul et. Yani dört buçuk milyar dolar, beş milyar dolar kabul et. Biz senin davanı düşüreceğiz. Bu zamana kadar bizim şirketlerin yatırımı zaten toplam coin yatırımının yüzde ellisi kadar yatırımı var. Yani şu anda en az yedi yüz elli milyar dolar sadece Amerikan piyasasından, Amerika'dan giren para var kripto paralara. Bu da dedi ki biz dedi buralara yatırım yapmaya devam edelim. Sen dedi istifa et, kabul et, böyle bir şey olduğunu istifa et. Biz dedi bunu önünü açalım.
Daha öncesinde de şunu söylemişti. Bunu açıkça söylemişti. B U S D'yi kaldır. Bakın Amerika'nın Binance'den istediği şeyler var. Şimdi Binance'e şunu söylüyor. Diyor ki ya diyor işte senden kaynaklı bir e, insanların bir mağduriyeti oluşmadı. Bu mağduriyet oluşmadı ama biz bu paraların bu şekilde dolandırıcılık amaçlı ya da başka türlü amaçlı girip giremediğini kontrol edemiyoruz. Biz bu yüzden bir ceza kesersek savcılık olarak da hakimi bu, bu davayı reddedecek. Yani diyecek ki dört buçuk milyar dolarlık bir miktara hükmedilmiştir. Siz bu parayı ödedikten sonra istediğiniz gibi at koşturabilirsiniz diyecek. Ve Amerika dediği zaman da şöyle bir durum oluşuyor. Biliyorsunuz Amerika doların patronu. Siz bir B U S D paritesi oluşturmuşsunuz. Tether zaten Amerika'da. Bakın Tether zaten Amerika'da. Siz bu B U S D paritesini kaldırmak zorundasınız. Benim paramı niye kullanıyorsun kardeşim kripto paralarda dediğine haklı. Tamam, o dedi ki B U S D'yi kaldıracağız. Ondan sonra Binance'in C E O'suna şöyle baskı yapılmaya başlandı. Dedi ki biz dedi işte bu davayı düşürürsek, bu davayı biz düşürmek istiyoruz. Çünkü bizim yatırımcı şirketlerimiz çok yüklü miktarlarda kripto para yatırımı yaptılar. Ayrıca Amerika'dan gelen diğer projelere de bakın. P-Coin'e bakın mesela. Bakın Bicity Amerika'dan geliyor. P-Coin Amerika'dan geliyor. C I C V R Amerika'dan geliyor. Ya bu kadar projenin Amerika'dan gelip de bir saniye. Ya bu kadar kişi, bu kadar şirket var Amerika'da yatırım yapıp ama biz diyor yatırımlarımızın dışarı çıkmasını istemiyoruz. Biz Binance'in de içeride kalmasını istiyoruz. Diğer yatırımların da bize dönmesini istiyoruz. Çünkü bu sektörün yüzde ellisi bize ait gibi bir şey söylemişti. Daha önceki davada da aynı şeyi söylemişti. Ve bunun sonucunda Binance C E O'su parayı kabul ederek istifa ediyor. Coinler buna nasıl tepki gösteriyor? Binance davası bitti, coinler rahatladı diye tepki gösteriyor. Yani e, gerçekten yatırım şirketlerinden BlackRock'ıdır, Citadel'dir, diğer şirketler de dahil. Bunlar sadece en büyük iki şirket olduğu için sayıyorum. Yani diğer şirketleri de söyleyebilirim. Sadece bunların yatırım yaptığı miktar yedi yüz elli milyar dolarlarda. Zaten coinlerin içine. Yani Amerika coinlerden çıktığı zaman şu anda Bitcoin bile yarı yarıya iner. Bunu biz söylediğimiz zaman e, yani biz bunu daha öncesinde anlattık zaten. Ha bunlar iyi niyetli mi çalışıyor? BlackRock'ıdır, Citadel'dir, bunlar iyi niyetli mi çalışıyor? Hayır arkadaşlar. Yani iyi niyetli çalışan bir yatırım şirketi yok zaten. Bütün yatırım şirketleri sizin elinizden parayı almak için çalışıyor. Ama rahat bir pozisyonda ama bütün parayı Amerika'da tutarak yapmaya çalışıyorlar bunu. Çünkü Türkiye'de de inanılmaz derecede, bak Türkiye kriptoda üçüncü arkadaşlar.
Türkiye'de inanılmaz derecede kriptoya bir ilgi var. Bu, bunun meyvelerini görecekler. Yani çok fazla insan tabi parasını kaybedebilir ama çok fazla insan da eğer doğru yatırımları yaparsa kazanabilir. Buradan Metaverse coinleri niye yükseldi? Buna geleceğiz şimdi. Şimdi arkadaşlar bizim katıl grubunda altı tane farklı coin verdim. altı tane fa- farklı coin. Şu anda ortalama marjları yüzde yüzün üstünde. yüzde yüzün üstünde. üç ay oldu. İnsanlar bize kızdı. Katıl grubuna niye veriyorsun işte. Normalden ver. Herkes görsün. Niye katıl grubuna veriyorsun diye. Arkadaşlar bizim üç ayda katıl grubuna işte çok yüksek meblağlar, çok üç yüz lira ve çok yüksek meblağlar diye konuşulurken biz üç ayda sadece beş bin dolarlık portföylerini on bin dolara çıkarttık. Ne kadar yatırım yaptıysa. Ve biz bunları arkadaşlar, yani bu bir iştir. Niye iştir? Bunun araştırması vardır, soruşturması vardır. Bir de size şunu da söyleyeyim. Mesela gidin Amerika'da herhangi bir yatırım şirketine, deyin ki ben işte yükselecek portföyleri e, öğrenmek istiyorum. Bunun için danışmanlık ücreti ya da sizden e, bir belge ücreti alırlar. Bu belge ücretini aldıklarında da bu belgede bu belgede sana der ki arkadaş, bu belgenin fiyatı on bin dolardır. Yatırımlar bu şekildedir. Yükseliş beklentisi bu şekildedir. Bu belgenin fiyatı on bin dolardır der. Sen on bin dolar o belgeyi alırsın. O belgeyi alır, dört yıl beklersin arkadaşlar. Bakın yatırımcılar böyle yatırım yapıyor. Yatırım portföy şirketleri böyle çalışıyor zaten. on bin dolara o kağıdı alıyorsun sadece. Diyor ki işte şu anda bunlara yatırım yapabilirsin. Bunların içinde kriptolar var, hisse senetleri var, bilmem neler var. Bunların ismini satıyor sadece on bin dolara. Yani bu bilgiler değerlidir. Öyle her yerde dolaşan bilgilere, bilgilerin e, iyi olması <laughs> imkansız zaten. Biz zaten sağlamını verdik. Burada katıl grubunda varsa aşağıya yorumlara yazabilirler katıl grubundakiler e, kazandığımız paraları. Tabii katıl grubu e, bizim verdiğimiz, bakın biz katıl grubunda şunu yapmıyoruz. İşte girdim işte oradan trade edeyim, buradan alayım, oradan satayım, marjini açayım, izole bilmem ne, çapraz bilmem ne. Bizde o yok. Biz coinlerimizi belirledik. üç ay önce bu zamanların geleceğini zaten söyledim ben. O zaman da otuz bin dolarlardaydı. Dedim yirmi beş bin dolara bir düşüş gelebilir. Ama yirmi beş bin dolardan altmış bin dolara kadar bir yükseliş gelecek dedim. Biz otuz bin dolarda almamızın hiçbir zararı yok dedim. Katıl grubuna aynen bu şekilde söyledim. Ve otuz bin dolarda bizim alacağımız coinlerden biri Bitcoin olmadığı için Bitcoin olmadığı için bizim aldığımız coinlerde sıkıntı yaşamayacağız dedim. Ve şu ana kadar sıkıntı yaşamadık. yüzde yüzün üstünde altı coin'in üç coin'i yüzde yüzün üstünde, sadece bir tanesi yüzde otuzda, diğeri yüzde seksen, yüzde doksanlarda, onlar da daha devam ediyorlar. Şimdi Metaverse coin'leri neden yükseldi?
Bak tertemiz tertemiz bilgi abi sana. Yani bu bilgiyi al, mutlaka sakla ya da dene. Metaverse coinleri niye yükseliyor ben size söyleyeyim. Herhangi bir şirket ya da herhangi bir e, Facebook, Facebook herhangi bir şirket falan değil. Instagram, Facebook. Facebook'un sahibi Metaverse'ü kuracak adam. Kurmaya devam ediyor zaten. Amerika'da öyle bir bilgi bankası var ki bu Metaverse'ü üretmeme şansı yok. Kurmama şansı yok. Hatta hatta şunu da söyleyeyim. Bu e, ulusal ulusal bir belgede Metaverse ile ilgili şu geçti. iki bin otuz yılında beş trilyon dolarlık bir hacim bekle, bekleniyor Metaverse'te. iki bin otuz yılında beş trilyon dolarlık bir hacim bekleniyor Metaverse'te. Şimdi arkadaşlar bu tabi on yılda bir ikiye katlayıp devam ediyor. on trilyon dolar, yirmi trilyon dolar falan. Şimdi bu Metaverse coinlerin niye yükseldiğini söyleyeyim size. Bu coinler, bakın şunlardan bahsediyorum Metaverse coinleri diye. Hani bazıları yükseldi, onları da göstereyim şimdi. Mesela Render. Arkadaşlar Render Metaverse coinleri arasında son zamanlarda yükselen bir kripto para birimi. Mana mesela, bak Mana. Bakın bu kripto para birimleri neden yükseliyor ben size söyleyeyim. Özellikle Amerika'da olanlar bunu daha iyi bilirler. Metaverse'ün çıkacağı tarihler belirlenmeye başladı. Metaverse'ün betası çıkacak önce, daha sonra devamı çıkacak. Peki size bombayı vereyim mi bombayı? Arkadaşlar Metaverse'de bomba Cik'tir. Cik. Hiç kimse görmez, hiç kimse duymaz, hiç kimse konuşmaz. Bak Metaverse'ün bombası Cik'tir. Size fiyatını da göstereyim. Hani bugün bu yayını yapıyorum ki bir şeylere kanıt olsun diye. Telefon, bu arada bilgisayarımda o kadar fazla virüs var ki artık bilgisayarım virüslerden yavaşlamaya başladı. Arada bir ekranda alıyorlar. Neyse. Şimdi <clears throat> arkadaşlar C I C V R'ın değeri sıfır nokta sıfır kırk sekiz. Bunu açıyorum ki burada kanıt olsun diye. Bakın Metaverse yarın bir gün iki bin, e, bak iki bin otuz yılında beş trilyon dolara ulaşacak demesi ne demek biliyor musunuz? Yani, e, bu Metaverse'ün iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş, yani iki bin yirmi dörtte bu kesin çıkacaktır abi. Metaverse kesin çıkacaktır iki bin yirmi dörtte. Biz geldik Kasım ayına. C I C'in değeri bu. Bakın C I C'in giriş değeri bu. sıfır elli beş. sıfır kırk diyor.
Yok, yine giriş değeri de bu. Yani oldu hep böyle zaten. Buraya bakın. Alabileceğiniz sıfır nokta sıfır kırk sekiz şu anda değeri. Ve bu, bu coin'in Metaverse geldiğinde yüz x yapmama ihtimali yok. Akıllı mantıklı adam ne yapar? Tabi bu marjinal falan hiçbir şey de yok. C I G V R. Alır, biriktirir. Nasıl biriktirir? Kendine biriktirir işte. Yani yapılması gereken. Bunu göstermek istiyorum. Çünkü Metaverse, Metaverse'ün söylentisi bile yüzde on yüzde yirmi yükseltiyor. Ha diyeceksiniz ki ya bu niye yüzde on yüzde yirmi yükselmemiş? Metaverse niye? Bu, bu niye yüzde on yüzde yirmi yükselmemiş? Arkadaşlar bu çok, yani beş yüz on sekizinci sırada bir ve bu coin'in listelendiği borsalar bunlar. Binance yok aralarında. Ya da marjin işlem yok aralarında. Yani top bu. üç. üç farklı şekilde bu şekilde alabiliyorsun. Önümüzdeki sene C I G V R'dan en az yüz x bekliyorum. En az Metaverse ile birlikte. Şunu da anlatayım size. Şimdi çoğu insan anlatır abi, diyor ki işte böyle böyle bir coin var, Metaverse bilmem ne. Amerika'da gözlük üreticisi bu adamlar arkadaşlar. Amerika'da bütün mağazalarda C I G'in gözlüğünü bulabiliyorsunuz. Yani burada verilen değerler size şirketin bilançosunu da anlatıyor. Bazen şunu insanlar anlamıyor. Ya diyor ki zaten Amerika büyük bir şirket. Abi orada şirket olarak sen şirketini koy. İşte Nasdaq'a koy mesela şirketini. Oradan alınsın satılsın bilmem ne olsun değer görsün. Ama C I G V R öyle bir e, sektöre giriyor ki Metaverse'e. Metaverse'ün gelmesini bekliyor. Biz nasıl Metaverse'ün gelmesini bekliyoruz? C I G V R da Metaverse'ün gelmesini bekliyor. Ha Metaverse gelirse ne olacak? Ne olacağı belli abi. Yani e, istediğimiz kadar biz sağa sola bakalım. İstediğimiz kadar gözümüzün önündekini görmeyelim. Benim söylediğim genellikle altı ay sonra gerçekleşiyor. Ama şunu unutmayın. C I G gibi bir coin elinizde varsa ki bu coin'i siz yirmi milyon dolarda alabiliyorsanız bu coin'in değeri Metaverse geldiğinde iki milyar doları aşacaktır. Ve Metaverse geldiğinde de kripto para birimleri şu anda bir trilyon dolar, bir nokta kırk dört trilyon dolar civarında olmayacaktır. Metaverse hem kripto paralara girecek. Bak A P E falan da yükseldi. Bunlar da Metaverse ile ilgili. Hem de diğer türlü yükselecek. Benim kendim yapmak istediğim şey şu. C I G ile ilgili, C I G ile ilgili çok fazla şey duyabilirsiniz. Takipçisi var, işte alıyor, satıyor, bilmem ne oluyor. E şu borsada var, bu bu. Hayır arkadaşlar. C I G V R'da Metaverse'ü bekliyor. Çünkü Metaverse geldiği anda, o gözlükler satılmaya başladığı anda C I G'in değeri çok yüksek miktarlara çıkacak. Bak yüz x diyorum şu anda, yüz x diyorum. Önümüzdeki sene için C I G V R için beklentim bu Metaverse ile birlikte.
Arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, kendinize iyi bakın. Beni izleyen herkese teşekkür ederim. Bu arada önceki videomda e, bir Stormgain borsasından yüz dolar yatırınca yüz yirmi dolar alınacak diye bir e, video yapmıştım. Bu videoda alan arkadaşlara tebrik ederim. Onları bir hafta boyunca dört saat boyunca madenciliği devam ettirsinler. E, zaten şöyle bir şey yapmışlar. yüz dolar yatırmış. yüz yirmi dolarlık madenciliği almış. Geri yüz doları çekmişler. Bazılarına madencilik düşmüş. Bilginiz olsun. Ee, ama Stormgain ile ilgili herhangi bir sıkıntı yok. yüz yirmi dolar, yüz yirmi dolar e, vadeli işlemden çevirerek çekeceğiz yüz yirmi doları. E, o zaman geldiğinde de videosunu çekeceğim. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.